Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Akıllı saatlerimizde arama aldığımızda sadece telefon numaralarının gözükmesi, bizim kaydettiğimiz şekilde gözükmemesi problemini çözeceğiz arkadaşlar. Çok nadir de olsa karşılaştığımız bu sorun için öncelikle akıllı saatimizi sıfırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu sıfırlama akıllı saatimizde herhangi bir veri kaybına yol açmayacaktır. Zaten sorunun başlangıcı da akıllı saatin telefon arasındaki bağlantının tamamen kopması. Bu kopma sonrasında tekrardan bağlantı kurulamamasıdır. Şimdi biz akıllı saatimizi sıfırladık ve telefonumuzdaki akıllı saat uygulamasından QR kodunu okutup eşleştirmeyi gerçekleştirdik. Akıllı saatimizi sıfırlıyoruz.
Girdik.
Telefonla Bluetooth üzerinden saati eşleştiriyoruz ve saatin telefon üzerindeki uygulamasından da saati tanıtıyoruz. Eşleştirmesini de gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bunu yapmamız yeterli olacak.
Şimdi
Bu ayarları yaptıktan sonra saatimizde bizim aramalarımızda telefon numarası yerine kaydettiğimiz isimler çıkıyor mu kontrol edelim. Evet, gördüğünüz üzere bu sorunu da bu şekilde çözmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla videolar için tabii ki kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.